Tuvalete hiç çıkmama veya çok seyrek çıkmaya kabızlık ya da peklik deniyor.
Tuvalette uzun kalmak, uzun uzun ıkınmak zorunda olmak e, dışkılama esnasında. Kabızlığın bir tanımı bu. Hele de her dört defa tuvalete gitmenin en az bir tanesinde bu tür böyle uzun uzun ıkınmak gerekiyorsa, bu dört tanenin yani yüzde yirmi beşinden fazla tüm dışkılamaların böyle bir şey gerekiyorsa. Efendim sayıya göre mesela haftada kaç defa tuvalete çıkıyor insan? Normalde bir kere, iki kere, üç kereye kadar normal kabul edebiliriz bir gün içerisindeki dışkılamayı. Eğer haftada üç kez çıkabiliyorsa bunu normalin sınırı olarak kabul edebiliriz. Haftada iki keze kabız diyoruz. Üç kez de sınır, yani ille iyi demek değil. Ama e, bu tür farklı tanımlamalar olabilir.
Yeterince sulu şeyler yememe, sinir bozukluğu, bağırsak tıkanıklığı, sindirim sistemi bozuklukları gibi sebeplere dayalı olan bu rahatsızlığın en büyük tedavisi, hastanın sorununun ne olduğunun bulunmasıyla başlıyor.
Tiroid hastalığından tutun da sindirim sisteminin başka hastalıklarına kadar kabızlığın mutlaka e, ciddi bir şekilde araştırılması gereken bir e, şikayet olduğunu vurgulamak istiyorum. Nedir, nasıl araştıracağız bunu? Şimdi doktora gittiğiniz zaman doktor öncelikle acaba yediğimiz yemeklerin işte bütün bağırsaklardan geçip normal yolundan çıkmasını engelleyen bir şey mi var? Önce buna bakar doktor. Mesela bir bağırsak tümörü ya da bağırsağın kendi etrafında dolanması e, ya da bağırsakta iltihabi bir hastalık. Bunun gibi bir şey mi var da bağırsaktaki geçişi daraltıyor? Yani bahçede de hortumla e, bahçeyi sularken bir birisi hortumun üstüne basarsa tabii ki su geçmeyecektir. Aynı buna benzer bir boruya e, boru olduğunu düşünebilirsiniz bağırsağında. İşte böyle bir tıkanıklık olup olmadığını, herhangi bir şekilde geçişin engellenip engellenmediğini ilk olarak bunu araştırırsınız.
Profesör Doktor Ethem Geçim, kabızlıkla sorunları bulunan hastalarda bunun sebebini bulmanın yöntemlerini şöyle anlatıyor.
En sık kullandığımız, en basitini söyleyecek olursak, röntgen ışığında görünen küçük halkalar düşünün. Bunu bir hap şeklinde hazırlamışlar. Hasta bunu içiyor. İçtikten sonra yirmi dört saat sonra bir film çekiyoruz. Ondan yirmi dört saat sonra bir daha daha, bir daha, bir daha böyle dört defa, beş defa üst üste film çekerek, yani dört beş gün içerisinde midede dağıldıktan sonra bağırsağa küçük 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 halkalar şeklinde bir nevi anlamda kakayı işaretleyen, yani dışkının içerisinde o küçük halkalar röntgende görünebilir hale geldiği için kakanın bağırsak içerisindeki ilerlemesini röntgen filmlerinde o halkaların ilerlemesi olarak ölçebiliyoruz. Normal şartlarda işte dördüncü günün sonunda belirli bir miktar halka En azından vücuttan atılmış olması gerekiyor. O düşündüğümüz miktarın altındaysa eğer kakayla çıkmış olan halka, aa, diyoruz, sizin bağırsak iletiminizde bir problem var.
Hastanın sorununu bulduktan sonra çözümünün çok kolay olduğunu, insanoğlunun beş bin yıldır evrim geçirmesiyle bağdaştırarak anlatan Profesör Doktor Ethem Geçim, kabızlığın cerrahi müdahale gereksinimini şöyle açıklıyor.
Cerrahide mantık çok basittir. Yani bir şey eğer doğal halinden uzaksa onu doğal haline en yakın, doğal fonksiyonuna en yakın hale getirirsiniz. Ee, bu hale getirilmesi suretiyle cerrahi olarak da kabızlıkları düzeltebiliyoruz. Tabii dedik ki bu çok az bir kısmı hastalığın, yani yüzde beşi onu. Ne yapacağız? Normal insan, hani bu ameliyat olacak kadar ağır hasta olmayan bu yüzde doksanlık kısmı ne yapacak? O konuda da biraz mutlaka e, beslenmeyle ilgili bilgi vermek zorundayım e, izleyenlere. Beslenmede en büyük eksiklik bu çağdaş diyetlerle, yani hazır yemek furyası var şu anda. Sokağa çıkıyorsunuz. Eskiden belki sulu yemek, ev yemekleri yapan birçok yer vardı. Şimdi onlar gittikçe azalıyor. Daha fazla hani içeri girip oturmadan bile vitrinden alıp yiye yiye gideceğiniz şeyler gittikçe artmakta toplumda. Korkarım sebze tüketiminde de gittikçe nesilden nesile azalma oluyor Türkiye'de. Ee, benim hep verdiğim dolma sarma örneği vardır. Gittikçe dolma saran hanımların da göreceli olarak sayısı azalmakta diye. Sadece et ve ekmekten oluşan diyetle eğer beslenirse elbette ki bir şey ters gidecektir. Yani o sistem ona göre çalışmıyor.
Kabızlığın en büyük ve başta gelen sebeplerinden birinin hazır yiyeceklerden dolayı vücudun selüloz almaması olduğunu belirten Profesör Doktor Ethem Geçim, sağlıklı beslenmenin ve neler yenmesi gerektiğinin altını şu cümleleriyle çiziyor.
Ee, günde yirmi beş gram civarında bu selüloza ihtiyacınız var. Ama saf selüloz yirmi beş gram. Yani yirmi beş gram selüloz elde etmek için tabii çok daha fazla miktarda meyve sebze yemelisiniz. Nedir örnek? Elma. üç buçuk gram. Hep söylüyoruz, en zengin kaynağı enginardır. Ama buna benzer şeyler, böyle katı, yoğun sebzeler. Mesela lahana gibi, mesela brokoli, karnabahar gibi suyu daha az, posası daha fazla olan tüm sebze meyvelerde bol miktarda selüloz var. Eğer bunları yeterli miktarda yerseniz akıcılığını sağlayan, kolay boşaltılabilir, bağırsaklar tarafından kolay ilerletebilirliğini sağlayan bir formu olacaktır dışkının ve kabızlık da bu şekilde ortadan kalkacaktır.
Ve tabii Doktor Ethem Geçim'in de söylediği gibi ne içiyoruz?
Unutmayınız, yeterli su içmek de şart.